Arapça bilen birisi, diyelim ki birçok insan bu durumda e, Arapça bilen birisi değilim diyor. Namaz kılacak kadar sureleri biliyoruz. Lakin ezbere okuyoruz, ne dediğimizi kelimesi kelimesine anlayamadan okuyoruz. Burada kıraatlarda yanlış telaffuzlar edersek bilmeden namazımız bozulur mu? Tam anlamıyla telaffuz etmek zorunda mıyız diye sormuşlar.
Şimdi e, kitaplarımızda bu konu Zelletül Kari namıyla e, başlığı altında incelenmiş olan bir konu.
Hı hı.
Yani kıraatta vuku bulan hata ve bu hata sebebiyle namazın bozulması. Tabii konuyu aslında Arapça bilmeyle irtibatlandırmış sual eden kardeşimiz. Aslında mesele bu değildir. Yani nice Araplar vardır ki e, kıraat noktasında sıkıntılı telaffuzları olabiliyor.
Hı hı.
Yani zelletül kariye düşebiliyorlar. E, veyahut da Arapçayı bilen kişiler vardır ama kıraat noktasında, hurufat noktasında, harfleri çıkarma noktasında sıkıntı yaşayabiliyor. Veyahut da yanılarak harfleri çıkarmada olmasa bile e, okuması gereken, kıraat etmesi gereken ayet-i kerimeyi mana bozulurcasına yanlış bir şekilde okuyabiliyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunu yani illaki Arapça bilmeyle irtibatlandırmak doğru değil. E, peki ne yapmamız gerekir? E, en azından namazımızın sahih olacak kadar okuduğumuz bazı e, Kur'an sureleri vardır. İşte Fatiha suresi bunların başında gelir. <clears throat> Bu sureleri namazımızın sahih olacak şekilde, harfleri düzgün bir şekilde, kıraatımızı düzgün bir şekilde yapacak e, yapacak tarzda bir hoca efendiye okumamız, bu konuda tasihül huruf görmemiz, e, yani illaki bir talim hocası olacak tarzında değil, bir kıraatçı olacak şeklinde de değil, en e, edna mertebede namazım sahih olacak, kurtaracak şekilde ne kadarsa bu konuda gayret sarf etmek.
Evet.
E, bunu bilen herhangi bir hoca efendiyle karşılıklı bir şekilde, hocam benim şu surelerimi bir dinle bakalım, ben bunlarla namaz kılıyorum, namazım bu sureleri bu şekilde okumamla problem olur mu olmaz mı? Mana değişiyor mu değişmiyor mu? Buna göre dinlesinler karşı tarafa, karşı tarafın verdikleri telkinler doğrultusunda kıraatlarını tavsiye etsinler. Yani illaki namazının sahih olabilmesi için okuduğunu anlama şartı yoktur.
Evet.
Tabii bu güzel olandır. En güzeli budur ama namazın sıhhat şartlarıyla alakalı bir mesele bu değildir. Yeter ki okuduğu kıraatı düzgün yapabilsin. Çok büyük bir ilim adamıymış gibi de veyahut da bir kariymiş gibi de değil. Namazın sahih olacak şekilde, edna mertebede kurtarır şeklinde yapabiliyorsa, ki yapabilir de, bu e, her bir insanın yapabileceği bir şeydir ki şer'i şerif bunu bize teklif etmiştir. Bu konuda gayret sarf etsin, e, dinlesin.